otuz dört dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe on iki.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerli bir. Bakalım o zaman neler olacak?
Tanju ve işte mükemmel golü.
Ve Tanju'nun hakikaten mükemmel golü.
Namık yine boşta, orta. Yücel gol pozisyonu ve gol oluyor.
Ee, Galatasaray Fenerbahçe'yi dağıttı dersek doğru söylemiş olabiliriz. E, e, Visca'nınki bilinçli.
O yeşil sahaları, taçsız kralı, attığı goller hafızalarda sıralı. Ona verin şimdi kulak, şut ve gol, Tanju Çolak. İğne bir topu sokardı, doksana vurunca herkes ayağa kalkardı. Olmazsa örümcekler yuva yapardı. Gelmedi ondan daha iyisi, golcüyüm zanneder onu görmeyen birisi. Ona verirseniz kulak, duyarsınız şut ve gol, Tanju Çolak. Kafa ile golleri, cennet golleri, sağ solu, plaseleri. Defansa yaparsan hata, Tanju atar röveşata. Bu yeşil sahaların taçsız kralı, attığı goller hafızalarda sıralı. Ona verin şimdi kulak, şut ve gol, Tanju Çolak. İğne bir topu sokardı, doksana vurunca herkes ayağa kalkardı. Olmazsa örümcekler yuva yapardı. Gelmedi ondan daha iyisi, golcüyüm zanneder onu görmeyen birisi. Ona verirseniz kulak, duyarsınız şut ve gol, Tanju Çolak. Kafa ile golleri, yenek golleri, sağ solu, plaseleri. Defansta yaparsan hata, Tanju atar röveşata. Gümüş, bronz, altın, parlasın her ayakkabı. Seni tarih hep anacak, gönüllerde çünkü tahtın. Gümüş, bronz, altın, parlasın her ayakkabı. Seni tarih hep anacak, gönüllerde çünkü tahtın.
Evet, iyi, iyi geceler. Tanju Çolak T V'ye, gündemin kralına hoş geldiniz. Kral Tanju Çolak'la birlikte bu akşam e, Dinamo Zagreb üç Fenerbahçe bir maçının yorumunu yapacağız. Kral hoş geldin. Hemen e, bahsedeyim.
Hoş bulduk.
Maçın hakemi Jeremy Brisard'tı. Fransa, e, Fransız hakem. E, teknik direktör e, Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe Süper Lig'de oynadığı son iki karşılaşmadan beraberlikle ayrıldı. Hırvatistan Ligi'nde bu sezon yedi maça çıkan ev sahibi Dinamo Zagreb ise beş galibiyet, birer beraberlik ve mağlubiyetle lider durumda bulunuyordu. Maalesef e, Fenerbahçe e, Zagreb'de, Hırvatistan'da üç bir gibi net bir sonuçla yenildi. E, buyur kral, söz sende ve ben bir taraftan da analizleri de ortaya getireceğim. Evet kral.
Yücel, hmm, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle ki skora bak. üç bir. Bu Fenerbahçe'ye yakışıyor mu arkadaş ya? Ya bu Fenerbahçe nasıl bir kadro kurdu ya? Nasıl bir kadro kurdu bu Fenerbahçe ya? Tamamıyla hayal kırıklığı Yücel. Hoca kötü.
Evet.
Kadro kötü. Oyun köp kötü. Yani Fenerbahçe dört iki dört oynuyor. Ya resmen bu nasıl bir sistem arkadaş? Orta saha yok. Nane sol kanat oyuncusu sağda oynuyor. Orta saha bomboş. Asensio defans oynuyor. Ee, yani En-Nesyri sol kanattan orta yapıyor. Golü kim atacak arkadaş? Bana bunu birisi söylesin Yücel ya. Yani hep sağ sol geri pas. Yazık bu camiye ya. Bu camiye yazık ya. Bu akşam televizyonda bu maç seyredenlerin hepsi, özellikle Fenerbahçe taraftarı çok üzüldüler ya. Oynadıkları oyundan dolayı arkadaşlar ya. Ya oynadığınız oyunun bir anlamı, bir manası, yani bir katkısı yok. Siz bu oyunla, bu sistemle yenemezsiniz bu hocayla ya. Vallahi yenemezsiniz ya. Ya yürüyerek top oynanmaz arkadaşlar ya. Takımda ruh yok arkadaş, ruh yok ya. O kadar transfer yapıldı, hepsi boş ya. Bu iş böyle gitmez arkadaşlar. Bu iş böyle gitmez. Bu böyle bilinle. Yani Fenerbahçeli futbolcular Yücel atletik yapıya sahip değiller Yücel. Kaleci Ederson. Vallahi bence Türkiye'deki son günleri sanırım. O kadar ağır ki Yücel. Fenerbahçe Yücel çok kolay gol yiyor. Çok basit gol yiyor ama gol atamıyor ki. E, gol atamayınca ne olacak? Ya takımın santrforu En-Nesyri kanatlara gidiyor. Sen oraya gidersen kardeşim bu golü kim atacak? Bana biri anlatsın ya. Kerem yoklara oynuyor.
Ne yaptığı belli değil. Nerede oynadığı belli değil. Koşuyor. Koşuyor. E koşmakla bu olmaz ki ya. Valla ben şunu gördüm. Fenerbahçe takımının en iyi yaptığı şey geride pas yapmak arkadaş. Geride pas yapmak. Takımda bir Beljo var. Biliyorsun rakip takımdaki Beljo bu akşam Fenerbahçe'nin belini kırdı Yücel. Nasıl bu kırdı? Attığı iki golle kırdı kardeşim.
Evet.
Allah Allah. Yani çok bir şey söylemek istemiyorum.
Kral.
Berbat bir oyun. Hep sağ sol, geri pas. Yazıklar olsun ya. Biz ne seyrettik ya? Neyi seyrettik ya? Bir de bu takımın parasal değeri üç yüz milyon ya. Yücel hangisi Galatasaray'da oynar ya? Bu takımın hangi futbolcusu Galatasaray takımında ilk on birde oynar? Bana bunu söyler misin ya? Bana biri anlatsın ya. Ya ben bu akşam isyanlardayım ya.
Kral.
Ya oynadıkları futbolu kabul edemiyorum ya.
Kral.
Bu kadar gol yer mi ya? Ya rakibin Yücel, parasal değeri ne kadar Yücel?
Kral bana bir izin veriyor musun?
Sen ona bakmışsındır mutlaka canım.
Hemen işte onu hemen şimdi hemen şimdi söylüyorum. Onu onu ağzımdan aldım.
Lütfen, lütfen, lütfen.
yetmiş milyon euro Dinamo Zagreb'in kadro değeri. yetmiş milyon euro. Fenerbahçe iki yüz doksan sekiz milyon.
Fenerbahçe dört misli fazla.
iki yüz doksan sekiz milyon euro. Kral.
Ya, ya.
Yedikleri gole bakar mısın? Şu gole bak, şu gole. Şu gole bak. Yani amatör takımda yenmez.
Dört kat.
Herkes birbirine bırakıyor.
Yücel bu gol yenir mi ya?
yirmi, yirmi ikinci dakika.
Yazık değil mi ya? Bak kaç tane Fenerbahçeli oyuncu var ya. Yediği gole bak, ilk gole bak ya. Evlere şenlik ya. Ya ne kadar basit gol yiyorsunuz ya. Hiç konsantre mi olmuyorsunuz? Hiç konuşmuyor musunuz? Hiç yani rakibin yanında olmaktan öte hiç yapmayacak mısınız yani? Hep rakibiniz uzakta mı olacak? Rakibiniz aranızda üç futbolcunun arasında, üç Fenerbahçeli'nin arasında rakip abi gol atıyor ya santrfor.
Bir, birbirine bıraktılar kral.
Ya nasıl oluyor? Ya ya lütfen diyorsunuz, lütfen, lütfen. Lütfen sen at. Biz atmayalım, biz gol yiyelim. Yine kaos devam etsin Fenerbahçe'de. Yücel, bu Fenerbahçe'de kaos devam edecek. Bu alınan sonuçlar başarısız olduğu sürece ki olacak. Çünkü ben takımda ruh göremiyorum. Ben bu takımda kazanacak bir hava göremiyorum. Ben bu takımda iyi oyuncu göremiyorum. Ben bu takımda yıldız göremiyorum. Ben bu takımda futbol anlayışı göremiyorum. Ben bu takımda futbol aklı olan futbolcu göremiyorum Yücel. Ben bunları göremediğim zaman e ne olacak Yücel? Gidecek her maçta ya berabere kalacak ya deplasmanda üç bir gibi net bir skorla yenilecek. Yazık değil mi? Fenerbahçe üç bir bu takıma nasıl yenilir ya? iki yüz doksan sekiz milyon euro Fenerbahçe'nin değeri, rakibinin değeri yetmiş milyon euro.
yetmiş milyona
Yani dört katı daha fazla para harcamış Fenerbahçe. Bu parayı harcamış Fenerbahçe ama neye harcamış, kime harcamış, hangi futbolcuya harcamış, harcaması gereken futbolcuya mı harcamış?
boşa harcamış, boşa.
Ha?
Gerçekten boşa harcamış. Boşa harcamış kral. Kral.
Evet, bu paralar boşa gitmiş.
Şimdi Tedesco val
Bu paralar boşa gitmiş.
Teknik direktör Tedesco oyunculardan daha fazla kenarda yırtınıyor. Basın diyor, gelin diyor, gidin diyor ama yok yani işte böyle. Maalesef futbolda böyle bir şey var.
Yapan yok.
İs- Elinde böyle kumanda bile yok. Kumanda işte teknik direktörlük bu kadar zor bir iş işte. Oraya yollayamıyorsun. Bu kadar milyon euroluk oyuncular maalesef sahada yok, ruh yok. Szymański ile üç dakika sonra, dört dakika sonra beraberliği yakaladı bu golle kral. Bakalım istatistiklere bakalım. Toplu oynama kırk sekize elli iki Fenerbahçe.
Bakalım. Neyine bakalım Yücel? Neyine?
Bak işte bakalım yani neler yapmışlar. Toplam şut beşe iki ilk yarıda Zagreb önde.
Evet.
İsabetli şutlar bire bir. yüz yetmiş üçe yüz elli üç Fenerbahçe önde. Başarılı pas. Bu da nasıl passa? Geride al gülüm ver gülüm.
Yücel. Bir dakika.
Ee,
Bir dakika Yücel. Bir dakika. Bir dakika Yücel. Ya bu pası birinci bölgede yapıyorlar. İkinci bölgede yapıyorlar Yücel. Üçüncü bölgeye topu taşıyamıyorlar ki. O kadar ağır oynuyorlar ki Yücel bak yenilen iki go- ikinci golde o kadar hata var ki. Al gülüm ver gülüm.
hemen göster.
Ya ileri gitmek istemiyorlar.
Hemen gelelim.
Orta sahada pas yapalım, skoru koruyalım havasındalar.
Buyur.
Olmaz kardeşim. Bir hata yaparsın, kaleciyle karşı karşıya kalır, elin oğlu atar. Elin oğlu zaten hep atıyor ve hep atmak için sabırsızlıkla bekliyor hata yapsınlar diye. Bizimkiler de amatörce, amatör takımların yapmadığı çok basit hataları yaparak tıkır tıkır golleri yiyoruz. Mutlu oldunuz mu? Bakalım ülkemize gelince ne yapacaksınız? Ya biraz üzülün ya. Biraz duygu olun ya. Duygusal olun ya. Ya arkadaşlar ne yapmak istiyorsunuz ya?
Kral.
Evet.
ellinci dakika. Yine e, Fenerbahçe defansının arasına hoca var onlarda biliyorsun. Hoca bugün ders verdi. Hocalık ders verdi. E, gayet iyi işler yaptı Zagreb'te. Araya attı. Burada Beljo yine geldi. Golünü attı ve skoru iki bir yaptı. Zaten e, uzatma dakikasında da e, dakika kaçtı? doksan artı beşte mi? Bakrar. Evet. Monsef Bakrar vurdu ve e, golü attı. Zaten Ederson'un kalesine gelen her şey, her top gol oluyor. Bir iki tane de enteresan ayağa kaydı. Ya bu kramponlarına bakmıyorlar mı? Yani gerçekten Fenerbahçe'deki oyuncuların sen e, konsantrasyonla ilgili büyük sorunları yok mu sence kral? Yani acayip derecede sıkıntıları var. E, maça, maçın hakemine ne diyorsun? Jeremy Brisard, Fransız hakeme ne diyorsun?
Muhteşem, muhteşem maç yönetti Yücel. Harikulade. Keyiflendirdi beni. Vallahi işte örnek alsın. Hakemlerimiz örnek alsın arkadaş. Zevkten dört kişi oldum. Kimseye acımadı. Tak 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 sarı kartını gösterdi. Faulünü gösterdi. Yani iyi yorumladı maçı. Tebrik ediyorum. Yücel, bir Beljo, bir Beljo, Santrfor dokuz numaralı Beljo Fenerbahçe'yi sahadan sildi ya. İki tane gol attı ya. Ayakta duramıyor bu Beljo ya. Yemin ediyorum ya. Ya dört kişiyle bu Beljo'yu tutamadı ya Fenerbahçe. Neyi tutacak Yücel, bana anlatsın ya. Konsantre yok. İstek yok. Arzu yok. İnanmışlık yok. Birbirlerine sevgileri yok. Birbirlerine yardım söylemleri yok. Konuşmaları yok. Konuşmadan bu dilsizler oyunu mu? Burası tiyatro mu Yücel? Tiyatroda mı sahne alıyorlar?
Yani
Yapmayın ya.
kır,
Yazık aldığınız paraya ya. Para, aldığınız paranın hakkını verin ya. Hiç mücadele etmiyorsunuz. Koşmuyorsunuz. Kaleye gidip de gol atmak için topu üçüncü bölgeye getiremiyorsunuz ya. Nasıl olacak arkadaşlar ya? İsyan etmeyip de ne yapayım ya?
değişik
Günah değil mi? Yazık değil mi Fenerbahçelilere ya?
değişiklikler. Evet, değişik. E, tabii şunu da soracağım sana. Domenico Tedesco performansını nasıl buldun?
Ya ne yapsın bu adam Yücel? Nasıl bulduğunu yok Yücel. Adam dışarıda, dikkat et, hiç yerinde duramıyor. Bir şeyler söylüyor. Onun yapılmadığını görü, gözlemliyorum ben. Bir şeyler istiyor futbolcudan. Futbolcu duyarsız. Futbolcu bildiğini oynuyor. Futbolcu ikinci bölgede sağa pas, sola pas, ileri yok, ileri yok. Ya geri ya yan pas. Arkadaş olmaz. Kaptırdın topu. İkinci golü yedin. Üçüncü golde de yine kaleci hatası. Çaprazdan vuruyor. Arkadaş çaprazdan vuruyor. Yine o golü kurtaramıyorsun. Nasıl olur ya? Sen nasıl bir kalecisin ya? Hayal kırıklığı yarattı bana ya Yücel. Ederson bunu da yemeyeceksin ya. Ya birinci gol tamam, defans hatası. İkinci golde e, yine top kaptırılıyor. Yandan orta. E, sağ ayağıyla gitse vuramayacak. Sol ayağını uzatıyor. Top gidiyor. Arka alt direğin yanından gol oluyor. E, üçüncü golde ya bir kurtar ya. Bu akşam bir kurtarış yap ya. Bir, bir refleks hareketi yap ya. Bir takımına hava koy ya. Bir kale, yani bir gol kurtar da futbolcular senden böyle keyif alsınlar. E, senin gibi böyle takıma, maça sahip çıksınlar ya. Yok, o da yok. Moral, motivasyon yok. Hiç kimse birbiriyle konuşmuyor Yücel. Nasıl olacak? Nasıl kazanacaklar ya? Bana biri bunu anlatsın ya.
Kral Saadettin Saran Başkan geldi. Ayağının tozuyla e, Fenerbahçe e, ilk maçta, Avrupa'daki ilk maçında üç bir yenildi. Bu Fenerbahçe topa, toparlanır mı? Ne diyorsun? Senin fikrin ne?
Yücel, UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk haftadaki temsilcimiz Fenerbahçe bugün Zagreb'e üç bir mağlup oldu. Ya Zagreb bizi bu kadar farklı yenemez Yücel ya. Yenmemeli. Şimdi Saran'ın yapacağı da bir şey yok Yücel başkan olarak. Niye yok? E, transfer yapabilir mi? Hayır. Bu transferleri kim yaptı? Bir önceki e, başkan ve ekibi yaptı. Şimdi teknik direktör hangi futbolcuyu aldırdı Yücel? Hiçbir futbolcuyu aldırmadı. Değil mi? Ben öyle biliyorum.
Evet.
Geldi, takımın başına geçti. E, Yücel kolay mı? Yıldızlar topluluğu olarak adlandırılan ama ben yıldızların olmadığını söyleyen bir futbol adamı olarak
Sönmüş yıldız, sönmüş. Sön Kral, bunların hepsi sönmüş yıldız ya.
Yücel hepsi bitmiş okey'e dönüyorlar sönmüş olarak. Doğru söylüyorsun.
Aynen.
Katılıyorum. E, bu, bu arkadaşlar ne oynadıklarını inşallah analiz yaparlar da yarın öbürsü gün ortaya koyar hocaları. Ne yaptıklarını kendileri bir bir anlatsın Yücel. Ben bir futbol adamı olarak bir, bir şey anlayamadım.
Bir soru. Hemen bir soru. Hemen bir soru. Şimdi e, Galatasaray Uğurcan'ı aldı. Fenerbahçe'de Ederson'u aldı. Şimdi sen olsan Ederson mu, Uğurcan mı? Bu maçı izledikten sonra
Yücel çok ağır bir soru. Ben ben hiçbiri ben hiçbiri derim. Ben hiçbiri derim Yücel.
hiçbiri dersin.
Hiçbiri derim Yücel. Vallahi ben hiçbiri diyorum Yücel.
Ya kral, e, en büyük pro- doğru, ben de katılırım sana. Kral, peki şöyle bir şey sorayım sana. E, bize gelen oyuncular artık koşmayı bırakmış, atletizmi bırakmış, e, top ayağıma gelsin oynarım diyen oyuncular ki Fenerbahçe'de bundan çok fazla var. Fenerbahçe, sen de söyledin, gol atmakta büyük sıkıntı çekiyor. Gol kolay kolay, kolay gol yiyorlar. E, nasıl olacak bu şekilde? Bu Fenerbahçe'nin bu oyuncularla, bu oyuncu topluluğuyla hem Süper Lig'i hem Avrupa'yı götürebilme şansı var mı? E, Türkiye Kupası'nda e, olacaklar mı? Senin öngörünle genelde öngörülerin çıkar.
Yücel. Bu Fenerbahçe takımı
Ya çok vasat bir futbolu yok mu? Çok vasat bir Fenerbahçe yok mu?
evet.
Futboluyla, her şeyle çok vasat.
Heyecanlandırmayan Yücel bak heyecanlandırmıyor hiç kimseyi. Taraftarını heyecanlandırmıyor Yücel. Takım kurgusu yanlış, zayıf. Ya Yücel bir şey söyleyeceğim ya. Bu Fenerbahçe takımında bir körler ordusu var bana göre. Niye biliyor musun? Ya Yücel, Oğuz Aydın diye bir futbolcu var. Ya Yücel hepsinden kuvvetli, direkt kaleye, kaleye gidebilen, güzel ortalar, güzel işler yapan, ilk on birde oynaması gereken adamı oynatmıyor. Ya Yücel, ben bunu anlamış değilim. Soruyorum ya, Oğuz Aydın'ı neden oynatmıyorsunuz ilk on birde? Neden daha erken oyuna sokmuyorsunuz? Beyler, Oğuz Aydın var ya, çok özellikli bir futbolcu biliyor musunuz? Hala bunu göremediniz ki.
Görmek istemiyorsunuz ki. Veya amasınız ya. Ya Oğuz Aydın'ı oynatmıyorsunuz ya. Bak iddia ediyorum. En-Nesyri'den artı Kerem'den artı ne var o yakınlarında oyuncu?
Asensio var.
Bu
Yani bu bugün bugün bugünkülerde kimler var?
hepsinden
Kral bugünkünde Kerem, Szymański, En Nesri, Same, Samedio, Esen, Asensio.
güzel. Güzel.
İşte kadro burada zaten ya.
Bunların hepsinden daha Yücel, bunların hepsinden daha üstün, yetenekli, daha kaliteli, futbolu bilen ve gerçekten yıldız adayı olan ama Fenerbahçe'ye gelince ilk on birde dahi oynatmayan bir Mourinho vardı ilk altı yedi hafta.
Kadro burada kral işte.
Sonra oyuna koymaya başladı ve Fenerbahçe kazanmaya başladı. Şimdi görüyoruz ki yine oynatmıyorlar. Ya arkadaşlar nasıl böyle bir oyuncu oynatmazsınız? En-Nesyri'den daha iyi, Kerem'den daha iyi futbol aklı var. Daha güzel işlere imza atıyor. Neden oynatmıyorsunuz arkadaşlar? Ya elinizde böyle bir özellikli futbolcu var ya. Arkadaşlar bak Tanju Çolak olarak söylüyorum ha. Bu yaşıma kadar futbolun içindeyim. Oğuz Aydın çok yetenekli bir futbolcu. Çok kaliteli bir futbolcu. Futbol aklı çok iyi. Ama onu siz oynatmıyorsunuz. Kimi oynatacaksınız kardeşim? Bana onu söyleyin ya. Kimi oynatacaksınız onu oynatmayıp? Ben artık pes ediyorum. Siz bu kafayla, bu düşünceyle siz hiçbir maçı kolayına kazanamazsınız.
Ne kral? Kral.
Çünkü kolay gol atamıyorsunuz. Gol atamıyorsunuz. Ama çok kolay gol yiyorsunuz. Ne olacak? Bunun hesabını nasıl yapacaksınız? Bunu nasıl doğruya çevireceksiniz arkadaşlar? Kazanmaya nasıl çevireceksiniz?
Kral.
Yok, ben o umut çok Yücel. Bak iddia ediyorum Yücel. on, onuncu on, on ikinci haftadan sonra Fenerbahçe'nin Galatasaray'la arasındaki puan farkı en az on ile on iki. Bak en az diyorum. Bunu yazın, tarihe geçsin. Yazın bunu. Bak unutma Yücel. Lütfen bunu hatırla. Her zaman da ver. Fenerbahçe şu anda altıncı maç, altıncı maçtayız değil mi? altıncı maç bitti. Değil mi?
Altı bitti. Altı bitti evet.
Evet. Bak on altıda puan farkı en az on iki olacak. Yazın bir kenara ya. Yazın bir kenara. Bu futbolla, bu düşünceyle, bu futbol aklıyla, bu özellikli futbolcuları oynatmayıp yani futboldan çok uzak olan, ağır oynayan, yanlamasını oynayan, direkt kalesi, kaleye gitmeyen oyuncularla oynadığınız sürece puan farkı her geçen gün açılacaktır. Göreceğiz.
Bir soru.
Göreceğiz.
Kral bir soru. Kral bir soru.
Evet.
Ee, Domenico, Domenico Tedesco'yu yollarlar mı? Yerine Aykut Kocaman gelir mi?
Yücel, kim gelirse gelsin bu futbolculardan bir cacık olmaz. Bu futbolcularla şampiyonluğa oynanmaz. Geçen seneden daha kötü bir Fenerbahçe olacak. Göreceksin. Tanju abim demişti diyeceksin.
Öyle öyle gözüküyor.
Ben de imzamı atıyorum altına. Yaşayıp göreceğiz. Allah uzun ömür verirse bu sene Fenerbahçe'nin çok zor şartlarda başarısızlığı bolca olan bir yıl olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet kral. Ee, yavaş yavaş yorumları da okuyarak bitirelim.
Oku bitirelim çünkü çok konuşmanın bir anlamı yok.
Zaten sen gerekeni söyledin.
Biz e, vuracağımız yerleri vurduk, konuşacağımız şeyleri konuştuk.
Evet.
E, bizi dinlemeye devam etsinler. Biz doğruları söyleyeceğiz. Bak göreceksiniz. Yücel, bunları lütfen unutma. Her seferinde göster. Biz bunu demiştik. Demiştik, evet. Bunu demiştik.
Evet.
Ve diyoruz da.
Ali Zengin.
Bu sene Fenerbahçe'ye bu sene Fenerbahçe'ye çok zor, Fenerbahçe'yi çok zor günler bekliyor Yücel.
Ali
Bu sene Fenerbahçe'yi çok zor günler bekliyor. Ben Mayıs ayında da tekrar ama tekrar bir seçim olacağı düşüncesindeyim.
Bunu söylemiştin, ikinci kere söylüyorsun. Evet. Ee, geçen programda da söyledin. Ali Zengin, Türk hakemleri maç yönetemiyorlar. Gelene düt, gidene düt, düdük çalıyorlar. Oyunu soğutuyorlar. Futbolun oynamasına engel oluyorlar. Türk futbolun değeri düşüyor demiş. Ee, Türk futbolu bitti veya Fenerbahçe bitmiş, futbol yok. Ne dersin?
Yo, Türk futbolu devam ediyor Yücel ama temposu düşük. Futbolcu kaliteleri düşük. Oyun e, oyun aklı az.
Evet.
E, taktiksel sistemi e, sahada uygulatamıyorlar. E, bunlar olmayınca ister istemez
Kral en kötüsü koşmuyor ki. Kral koşmuyor, koşmuyor. Fenerbahçe oyuncusu koşup mücadele etmiyor. Vites yükseltmiyor. En kötüsü bu değil mi yani? Hani hep şey derlerdi çalıştığımız teknik adamlar. Kötü pas atabilirsin, kötü şut çekebilirsin ama kötü koşmak, Fenerbahçe çok kötü koşuyor kral. Koşu mesafelerine de bakmak lazım.
evet, hiç koşmuyor Yücel.
Çok kötüler.
Fenerbahçe hiç koşmuyor. Koştuğunu zannediyor. on metre alan içerisinde herkes olduğu yerde dönüyor, dönüyor, koşuyor.
Al gülüm, al gülüm ver gülüm.
Dönüyor, dönüyor, koşuyor. Bal yapmayan arı.
Al gülüm ver gülüm yapıyorlar.
Al gülüm ver gülüm.
Kral yazık ama ya bu Fenerbahçe seyircisi yani inanılmaz e, moralleri bozuk hele de bu akşamdan sonra. Ali Sapan demiş ki Yücel Hocam Isparta'dan selamlar. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında göstermiş olduğunuz futbol için teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ali Çebi ile birlikte oradaydık ve şampiyon olmuştu Isparta Spor. Ee, yine bakalım son olarak YouTube'da Ferdi Bey Tanju demiş. Ee, evet.
Evet. E, Kerem Aktürk Türkiye'ye geldi. Hiç katkısı yok Fener'e demiş.
Yücel, Tedesco demiş ki hala eksiklerimiz var demiş basın açıklamasında. <laughs>
Valla valla ilk önce e,
İyi ki, iyi ki söylemedin, iyi ki söyledim, biz bilmiyorduk hocam. Aman hocam. Yorumun yani bu mu? Hocam defansa mı dikkat çekiyorsun? Neyse ya. Ben artık konuşmak istemiyorum Yücel.
kral, kral kral ilk evet ilk giden herhalde e, Tedesco olacak.
Bu akşam kapatalım. Yeter.
Çünkü oyuncuları değiştiremeyeceklerine göre.
Şüphen olmasın. İlk giden Tedesco olacak.
Evet.
Ee, Tedesco'ya da dört hafta veriyorum veya beş hafta. beş hafta içerisinde yar saçlarım lüle lüle, Tedesco sana güle güle.
Evet. Kral, yavaş yavaş yayının sonuna geldik. Bitti. Ee, söyleyeceğim bir şeyler var mı? Ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Hafta sonu görüşmek üzere diyorum. Cuma sabahı Allah izin verirse Samsun'a gidiyorum anneciğime.
Evet.
İncirlerimi, üzümlerimi saklayın geliyorum. Ee, Dobi Hasan, Ercüment'ti, Murat Şimşek'ti.
Bekliyoruz.
Ee, adı aklıma gelmeyen herkese selam. Hazırlanın, piştiye geliyorum. Pişti şampiyonuyum. Ona göre yani. Geçen geldiğimizde herkesi yendik.
Evet.
Bu sefer de yeneceğiz. İddialıyız. Haberiniz olsun.
Tekrar söylüyorum.
Sevgiler sunuyorum.
Tekrar söylüyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
Tekrar söylüyorum. Facebook Tanju Çolak'ın kendi Facebook'u, e, YouTube kanalımız Tanju Çolak T V, lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. E, lütfen unutmayın. E, ve dediğimiz gibi Facebook'tan arkadaşlık isteği yollayın Tanju Hocama. Kral Tanju Çolak'ın kendisi, göreceksiniz altın ayakkabılı. Tekrar saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi geceler.
O yeşil sahaların taçsız kralı, attığı goller hafızalarda sıralı. Bana verin şimdi kulak, şut ve gol, Tanju Çolak. İğne yine topu sokardı, doksana vurunca herkes ayağa kalkardı. Olmazsa örümcekler yuva yapardı. Gelmedi ondan daha iyisi, golcüyüm zanneder onu görmeyen birisi. Ona verirseniz kulak, duyarsınız şut ve gol, Tanju Çolak. Kafa ile golleri, cennet golleri, falsolu plaseleri, defansa yaparsan hata, Tanju atar ve şata.
Canlı yayınımız sona erdi. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere, hoşçakalın. Tanju Çolak T V'de kalın. Lütfen Facebook ve YouTube sayfalarımıza abone olmayı unutmayın.